soruları. Hocam Arap Baharı dönemine tekrar geri geleceksek bu Arap Baharı döneminde Nahda nasıl bir pozisyon üstleniyor ve halkın nasıl bir desteğini alıyor? Bu kadar kısa bir sürede.
Evet. Şimdi yani aslında bu kısım şu ana kadar konuştuğumuz kadar konuşulabilecek bir kısım ama biraz da soru cevap içinde vakit bırakalım istiyorsak ben biraz daha özetleyerek buraya geçmeye çalışayım. Gerekirse biraz daha üzerinde dururuz. Şimdi Binali ayrıldıktan ve bir anlamda rejim ilk aşamada başarıya ulaştıktan sonra Nahda'nın ilk amaçlarından biri Gannuşi'yi geri getirebilmek. Tabii bu sırada her parti kendi içerisinde örgütlenmeye başlıyor. Ne yazık ki az önce bahsettiğim muhalefet koalisyonunun aktörleri bir araya gelip acaba beraber hareket edebilir miyiz diye bir toplantı yapsalar da bu toplantı 17 Ocak'ta oluyor. Yani Binali ayrıldıktan 3-4 gün sonra. Bir toplantı yapıyorlar ama herkes ayrı telden çalıyor. Kimisi ya reformlarla devam edelim diyor. Bir tanesi kendisi Cumhurbaşkanı olmayı planladığı için çok kendini bağlamak istemiyor. Nahda'nın derdi Gannuşi'yi getirmek. Bir başkası işte hemen anayasa yazımına başlamamız lazım diyor vesaire. Hiçbiri anlaşamıyor. Ve bunun üzerine koalisyon, zaten yıkılmış olan koalisyon devam edemiyor. Dediğim gibi Nahda öncelikle Gannuşi'yi geri getirmeye çalışıyor ve Gannuşi geldikten sonra da Gannuşi'nin liderliğinde siyasal sürecin bir parçası oluyor. Tabii bu epey uzun bir süreç. Burada kurulan farklı yani meclis diyemem ama işte meselelerin tartışıldığı bazı mini meclisler var veya bazı toplantılar oluyor, bazı görüşmeler oluyor farklı gruplar arasında. Bunlar aslında devrimin ilk yıllarındaki süreci şekillendiriyor. Ama bunların sonucu kısaltacak olursak verilen karar 2011'in sonlarına doğru ilk seçimlerin yapılması ve bununla da bir ilk meclisin kurulması, bu mecliste de bir anayasa yazımı yapılması yönünde. Bu ilk seçimleri de Nahda birinci parti olarak tamamlıyor. Şimdi dediğim gibi Nahda aslında halk üzerinde çok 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 büyük bir pratik etkiye sahip değil. Çünkü yani birebir ilişki kuramıyorlar. Ama Nahda'nın yine bir tanınırlığı var. Ve yani birçok başka Arap dünyasındaki ülkede olduğu gibi İslamcı harekete de görece bir destek var. Bunun sonucu olarak da birinci geliyor. Ama en önemli nokta şu ki Nahda kendisi hükümet kurabilecek kadar koltuğa sahip olamıyor. Ancak küçük partilerden yanına çekerek hükümet kurması mümkün. İşte burada yaptığı en önemli şeylerden biri küçük partilerle hükümet kurmak yerine dengenin biraz daha olacağı seçimde ikinci ve üçüncü sırayı, koltuk sayısı noktasında ikinci ve üçüncü sırayı almış partilerle hükümet kurmak. Bu partilerden biri az önce işte bahsettiğim Marzuki'nin SPR Partisi, yine merkezde hafif sol ama muhafazakar bireylerin de olduğu bir parti. Bir diğeri de Ettekettül isimli sosyal demokrat bir parti. Yani ikisi de aslında seküler partiler. İşte bu partilerle hükümeti kuruyor. Troika hükümeti denilen bir hükümet. Bu anlamda da aslında geçiş sürecini beraber yürütmeyi hedefliyorlar. Tabii şunu da unutmamak lazım. Bu iki parti hem 2003'te hem de 2005 sonrası o koalisyon sürecinde Nahda'nın ortak hareket ettiği partiler. Yani birbirlerini tanıyorlar. Zaten o süreçlerde bu hükümetin kurulması için çok önemli bir rol oynuyor. İşte bu süreçte Troika hükümetinin tabii doğruları ve yanlışları çok oluyor. Yani devrim süreçleri çok kolay değil. Pratikte özellikle ciddi hatalar da yapıyorlar süreci yönetirken. En önemlisi anayasayı bir sene içerisinde yazması gerekirken meclisin bu bir seneyi aşıyorlar. 2 sene, 3 sene, neredeyse 2,5 seneyi buluyor. Hükümet aynı zamanda süreci tam anlamıyla kontrol edemiyor. Bazı gelen tepkilere karşı hataları yapabiliyor. Bunlar da oluyor. Bunun haricinde yavaş yavaş yükselmekte olan Suriye'nin yurt dışından gelen savaşçılar meselesi var. Özellikle 2013'te. Tunus'tan ciddi bir akım oluyor ve bunları durduramıyor. Derken derken 2013'e gelindiğinde çok ciddi bir muhalefette oluşmuş oluyor. Özellikle sol kesim ve laik kesim bu Troika hükümetine ciddi bir şekilde karşı koyuyor. Bu Troika hükümeti derken tabii ki birçok insanın gözünde bu Nahda'nın hükümeti diye bakıyor. Her ne kadar farklı partiler olsa da. Ve bunlar içerisinde de aslında en çok tepki verenlerden biri Binali'nin partisinin veya işte Tunus'un işte kendilerine Burgibist diyorlar. Bizde nasıl Kemalist deniyorsa. Burgibacıların temsil edildiği ve 2012'de kurulan Nida Tunus isimli bir parti. Aslında bir anlamda şöyle diyebiliriz Nida Tunus'a. O zaman eski rejimin network'ünü, finansal gücünü, bireylerini ve ideolojisini üstlenmiş bir parti. Ama önemli olan nokta şu, eski rejimin partisi değil, tamamen eskiye dönmeyi talep etmiyorlar o noktada ama eski rejimin aktörlerinin bir anlamda da geri dönmesini istiyorlar. Başında da özellikle Burgiba döneminde başbakanlığı yapmış uzun yıllar Beji Caid Sebsi isimli bir epey yaşlı, karizmatik bir lider var. Bir yandan işte Nida Tunus'un yükselişi, bir yandan farklı kesimlerin protestolarının artması ve bir yandan da özellikle muhalefetteki, meclisin muhalefetindeki milletvekillerinin meclis faaliyetlerini durdurmak üzere eylem yapmaya başlaması bir anlamda Tunus'ta devrim sürecini bir kilitlenme noktasına getiriyor. 2013'e geldiğimizde bu var. Ha, bir de önemli nokta şu. Tunus'ta 2013'ün başında, 2012 ve 2013'te iki önemli suikast gerçekleşiyor. Birisi Baasçı diyebileceğimiz bir sol partinin lideri öldürülüyor. Bunun haricinde de yine bir başka görece milliyetçi ve Baasçı diyebileceğimiz bir solcu diyebileceğimiz bir partinin daha lideri öldürülüyor. Bu iki liderin öldürülmesi ardından tepkiler çok daha yükseliyor. Yani aslında o zamanlara baktığımızda siyasi kriz var, güvenlik krizi var ve ekonomik kriz var. Ekonomi de çünkü beklendiği gibi güzel gelişmiyor. Böyle olunca bir kilitlenme noktasına geliniyor ve kilitlenme noktası sonunda bir diyalog süreci başlatılıyor. Bu diyalog süreci aslında tek bir süreç değil, birkaç adımda gerçekleşiyor. Belirli adımları biraz daha anayasa yazımına yönelik. Bunu Nahda ve eski koalisyonun diyebileceğimiz aktörleri yapıyor ve mecliste bir şekilde bunlara çözüm bulunuyor. Bir de biraz daha tanınan ulusal diyalog, bu Nobel ödülü de alan ulusal diyalog dediğimiz bir diyalog süreci var. Bu da daha çok bu içinde bulunmuş olunan kilitlenme durumunu çözmek için bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Bu çerçevede de işte milletvekillerinin meclise dönmesine vesile oluyorlar. Seçimlerin yapılması için ortamı hazırlıyorlar. Ve en sonunda da bu seçimlere gidilene kadar en azından Nahda'nın hükümetten ayrılıp veya Troika hükümetinin yıkılıp yerine teknokrat bir hükümetin gelmesi konusunda anlaşıyorlar. Bunu Nahda da kabul ediyor, bunu diğerleri de kabul ediyor. Tabii burada belki şunun da etkisi var. 2013 Temmuz'unda Mısır'da darbenin da biraz etkiliyor. Çünkü belki asker yoluyla olmasa da polis yoluyla bir darbenin olabileceği iddiaları o sırada Tunus'ta da konuşuluyor. Hatta işte Abdülfettah Muru şu anda bir önceki meclisin meclis başkanı olan, eski Nahda'nın kurucularından biri olan Muru ile görüştüğümde yani ya darbe olacaktı ya da sokakta vahşet olacaktı. Bir şekilde geri adım atmanız gerekiyordu dedi. Aynı şekilde işte biraz önce bahsettiğim başbakan, eski başbakan Ali Larayet şunu söylüyor. Yani bazen diyor ülkenin maslahatı için kendi maslahatınızdan vazgeçmeniz gerekiyor diyor. Ve işte bunun için biz eğer hani ülkeyi kaybetme riski vardı, bu yüzden geri adım atmayı kabul ettik diyor Nahda'nın liderlerinden biri olarak. Tabii burada Nahda ciddi tavizler veriyor. Belki Mısır'daki senaryonun yaşanmaması için. Öbür tarafa bakarsak da aslında şunu söyleyebiliriz. Sekülerler, özellikle Nida Tunus ve çevresindekiler de Belki hani darbe veya başka şeylerden de görece vazgeçmiş oluyor. Nahda'yı sistemin bir parçası olarak kabul etmiş oluyorlar yani. Hatta bununla ilgili gizli anlaşmaların yapıldığı da söyleniyor. İşte efendim biz hükümetten çekilelim, sizi destekleyelim, siz de bizim yok olmamıza sebep olmayın gibi anlaşmalar yapıldığı da söyleniyor. Onları bilemeyiz tabii ki ama bir şekilde hükümetten çekilme noktasında Nahda taviz veriyor. Diğerleri de ne kadar taviz diyebilirsek Nahda'nın sistem içerisindeki devamlılığını kabul etmiş oluyor.